Çok değerli Tim Başkanım, Türkiye Giyim Sanayicileri Derneği'nin taze yeni başkanı, çok değerli yönetim kurulu arkadaşlarım, çok değerli konuşmacılar, çok kıymetli katılımcılar. Ben de sizleri İstanbul Hazır Giyim Konfeksiyon İhracatçılar Birliği adına sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Ekotex'in bu yıl 13.sünü düzenlemiş olmuş olduğu 13. Uluslararası Sempozyuma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Evet, hepinizin dikkatini çekmiştir. Bu yıl yine çok dolu programla karşınızdayız. Yoğun programda iki tane ana başlık var. Birincisi uzun yıllardan beri konuşmuş olduğumuz sürdürülebilirlik. İkincisi ise dijitalleşme. Konuşmalarımızda sektörümüze yön veren iki konuyu mercek altına bütün konuşmacılar bu kapsamda ele alacak. Başka bir dille sektörümüzün geleceğini konuşacağız. Gelecek dedim ama aslında vakit de çok fazla yok. Değişim, dönüşüm çoktan başladı bile. Örneğin pandemiyle birlikte dijitalleşme baş döndürücü bir hızla hayatımıza girdi. 5 yıl ya da 10 yıl sonra düşünmüş olduğumuz düşünceler, fikirler bir yıl içerisinde bütün firmalar tarafından yapılmaya başladı. Hazır giyim sektörü bu dönemde de çok daha avantajlı bir duruma girdi. Çünkü biz İHKİB olarak özellikle son dönemlerimizde dijitalleşme konusunda sektörü düşündürmeye ve hazır etmeye çalışıyorduk. <clears throat> Çalışmalarımızın faydasını fazlasıyla bu dönemde gördük. Yurt içi ve yurt dışı seyahatlerin tamamen durduğu dönemlerde bile iş süreçlerimizi hiç aksatmadık. Bütün iş süreçlerimizi ve organizasyonlarımızı sanal ortamlarda taşıdık. Devam eden çok büyük projelerimiz var. Firmalarımızı yurt dışından alıcılarla buluşturmak için bir sanal platform kurduk. İstanbul Fashion Connection isimli platformda Kasım ayında 2250 firmamızla ilk sanal fuarımızı gerçekleştireceğiz. Ve bu sanal fuar ya da B2B 24 saat bütün firmaların hizmetinde olacak. Sürdürülebilir ve çevre dostu üretim konusuna da yıllardır kafa yoruyoruz. Henüz istediğimiz yerde miyiz? Hayır. Oysa zaman daralıyor ve bizim daha da hızlanmamız gerekiyor. Biliyorsunuz bütün alıcılar 2025'ten itibaren tedariklerini sürdürülebilir kaynaklardan alım için projeksiyon başlattı. Avrupa Birliği ise 2050'den sonra emisyonu sıfırlama deklarasyonu yayınlamış durumda. Dolayısıyla bizler de sektörümüzü dönüştürmek zorundayız.
İKİB olarak sürdürülebilir bir çevreci bir üretim kapasitesinin artırılmasını öncülük yapmak ana görevlerimizin başında geliyor. Bu konuda karbon ayak izinin takibi ve azaltılması projesini çok önemsiyoruz. TİM çatısı altında ve organizatörlüğünde projeye hazır giyim olarak önderlik yaparak diğer birlikleri tekstil, kimya ve lojistikle beraber bu sektörü genişlettik. Ve çalışmalar hızlı bir şekilde devam ediyor. Yine Avrupa Birliği'nin katılım öncesi mali yardım aracı İPA 3 kapsamındaki proje için başvuru TİM önderliğinde yapıldı. Başkanımız da burada ve şu aşamada onay bekliyoruz. Tahmin ediyorum 1-2 ay içerisinde onaylayarak çalışmalara hızlı bir şekilde bahsetmiş olduğumuz dört sektör kapsamında devam edecek. Tabii onay beklerken yine aynı şekilde sektör boş durmuyor. Kurumsal karbon ayak izi, ürün yaşam döngüsü, iklim değişikliği, sera gazı emisyonu gibi konularda firmalarımızı gerek Ekoteks tarafından gerek İKİB tarafından eğitimler veriyoruz. Endüstri 4.0 faaliyeti kapsamında sektörün akıllı fabrikada dönüşüm süreçlerini hep beraber destekliyoruz. Ekoteks de sürdürülebilirlik konusunda önemli işlere imza atıyor. Özellikle organik pamukla ilgili yaptığı çalışmaları zaten Nilgün Hanım her platformda sizlere, sektörle paylaşıyor. Organik pamuk projesinin altyapısı şu anda tamamlandı diye biliyorum. Proje sayesinde kullandığımız pamuğun DNA'sı ile oynanıp oynanmadığını ve ürünün %100 organik olup olmadığını kolaylıkla Ekoteks sayesinde sektörümüzün hizmetine sunmuş bulunuyoruz. Yine aynı şekilde Avrupa Birliği'nin sıfır atık yönetmeliği çerçevesinde kirli atık sularının testlerinin Ekoteks tarafından akreditasyonla ilgili çalışmaları devam ediyor. Yine özellikle Türkiye hazır giyim sektörünün kronik sorunu haline gelmiş olan denetimler konusunda hepimizin biliyorsunuz firmalar olarak uluslararası alanlarda yapılan denetimlerde sürekli farklı farklı beklentilerle başımız ağrıyor. Bu konuda özellikle de firmalarımızı hazırlamak için EKS 308 kapsamında çıkarılan kurumsal sosyal sorumluluk niteliğinde sertifikasyon ve eğitimlere Ekoteks'le sektörü buluşturmaya çalışıyoruz ve bu iş bence hızlı bir şekilde devam ediyor. İnşallah bütün firmaları bu konuda çok rahat bir şekilde eğiterek en azından tabanları belli bir seviyeye firmalarımızı kurumsal hale getirmeye çalışacağız. Yine Ekotex'in özellikle İPA 2 kapsamında tasarımdan üretime Türkiye hazır giyim ve tekstil sektörünün dijital dönüşüm projesinde partnerlerin bir tanesi. Neredeyse %40, %50 bir taraftan özellikle az önce bahsedilen Nilgün Hanım'ın özellikle sürdürülebilir çevre ve testlerle ilgili olan kapsamda yine İKİB'in liderliğinde partner olarak çalışmalara devam ediyor. Bütün bu çalışmaların da katkısıyla sürdürülebilir ve yeşil üretimde rakiplerimize göre bir tık daha avantajlı durumdayız. Ama çok gitmemiz gereken yol var. Yeşil üretim yapan fabrikalarımızın sayısını artırmalıyız. Enerji ihtiyacımızı güneş gibi sürdürülebilir kaynaklardan sağlamalıyız ki İKİB olarak da buna şu anda büyük bir şekilde önderlik ve liderlik yapıyoruz. Yapmaya da devam edeceğiz. Önümüzdeki dönemlerde en büyük Türkiye hazır giyim tekstil konusundaki diğer ülkelerden ve ülkelerden alacak olduğumuz en büyük noktalardan bir tanesi de budur. Sektörde son dönemdeki değişim ve dönüşümler gerçekten bizleri bu kapsamda heyecanlandırıyor. 2 hafta önce yine TİM Türk İhracatçılar Meclisi'nin önderliğinde yapmış olduğumuz Türkiye'deki ilk 1000 ihracatçılarımızın ödül töreninde Sayın Cumhurbaşkanımızın ortaya koymuş olduğu Paris İklim Anlaşması'nı imza Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin onayına sunacakları açıklaması bizleri farklı bir şekilde heyecanlandırdı. Bugüne kadar 191 ülke tarafından onaylanan anlaşmanın Türkiye tarafından kabul edilmesini gerçekten önemsiyoruz. Anlaşmanın Türkiye Büyük Millet Meclisi onaylamasının sürdürülebilir konusunda tüm sektörlere motive edeceğini tahmin ediyoruz. Daha da önemlisi, ülkemizde alım yapan markalarla sürdürülebilirlikle ilgili kararlılığımız konusunda çok güçlü bir mesaj vereceğimize bu kapsamda inanıyoruz. Bu inançla, bu düşünce, bu fikirlerle beraber bu sempozyumun az önce İsmail Başkanım söyledi aslında kulağıma, sadece İstanbul'da değil de bütün Türkiye'yi kucaklama noktasında belki de diğer illerde yavaş yavaş, çünkü İstanbul gerçekten bu konularda liderlik yapıyor. Öneriyle beraber ben de buradan Nilgün Hanım'a söylüyorum. İnşallah önümüzdeki dönemlerde de pandeminin de daha azalmasıyla beraber 2 yıldan beri ilk defa bir kez bir noktaya geldik. Diğer illerimizde de bu fikir ve düşünceleri paylaşarak bütün Türkiye'yi yeşil mutabakat ve sürdürülebilir konusunda farklı bir noktalarda hizmet etmek bizlerin başlı görevleri arasında olur diye düşünüyorum. O yüzden bu sempozyumun bugün bütün katılımcılara, Türkiye'ye, dinleyicilere ve hazır giyim ve tekstil sektörüne faydalı olmasını temenni ediyor. Bizleri yalnız bırakmadığınız için tekrar yönetim kurulu adına sevgilerimi ve saygılarımı sunuyorum. Sağ olun, var olun.
İHKİB Yönetim Kurulu Başkanı.